مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Soru ve cevap hattımıza gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Soru şu şekilde. Hocam biz insanlara dini anlattığımız zaman özellikle mesela bu feminist kesimler, işte e, solcu kesimler, buna benzer işte aklı ön planda tutan insanlara biz davet yaptığımız zaman sürekli bizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, annemiz Ayşe radıyallahu anha ile küçük yaşta evlenmesi üzerinden vuruyorlar sürekli. Yani davet yaptığımız zaman bu buradan başlayarak işte davetimizin önünü kesiyorlar. Yani böyle bir durumda bizim böyle insanlara nasıl cevap vermemiz lazım? Kardeşlerim, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, annemiz Ayşe dokuz yaşındayken onunla evlenmiştir. Yani işte bazıları işte yok yaş on altı idi, yok on yedi idi gibi mesela e, argümanlar öne e, sürerek işte eziklik hissiyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi korumaya çalışıyorlar. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlerim bu konuda korunmaya ihtiyacı yoktur. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı zaman diliminde, yaşadığı e, kavmin içinde dokuz yaşındaki bir e, kızla e, evlenmek e, normal bir vakaydı. Çünkü kardeşlerim o zamanki insanlar daha olgundular, daha hızlı bir şekilde olgunlaşıyorlardı. E, baktığımız zaman kardeşlerim, eğer Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annemiz Ayşe radıyallahu anha ile olan evliliği, eğer o zamanki yaşayan insanların örfünde eğer yanlış bir şey olmuş olsaydı muhakkak ki Mekke müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davetini kötülemek için, davetinin önünü engellemek için muhakkak ki bu argümanı kullanırlardı. Ne tarih kitaplarında, ne baktığımız zaman ne kitap ve sünnette buna dair herhangi bir yani delil yoktur. Baktığımız zaman hiçbir zaman Mekke müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annemiz Ayşe radıyallahu anha ile olan evliliğini dillendirerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davetini lekelememişlerdir. Baktığımız zaman mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için deli dediler, ondan sonra şair dediler, ondan sonra dellenmiş dediler, ondan sonra işte mal düşkünü, makam düşkünü, kadın düşkünü, bunlar gibi ibareler kullandılar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama hiçbir tanesi kardeşlerim, Mekke müşrikleri hiçbir zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, annemiz Ayşe radıyallahu anha ile olan evliliğini dillendirmediler. Mekke müşrikleri biliyorsunuz kardeşlerim, yani siyer kitaplarında mevcuttur. Ta işte o zamanki Yesrib, yani bugünkü Medine şehrine giderek oradaki ehli kitaptan, yani Yahudilerden e, bazı şeyler öğrenerek gelip oradan mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, davetini e, baltalamaya, engellemeye çalışmak istemişlerdir. Yani ona gelip sorular sormak suretiyle bu gerçekten Allah'ın Resulü müdür değil midir gibi mesela e, farklı farklı yollar aramışlardır. Ama e, bir defa bile kardeşlerim, yani Mekke müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in azılı düşmanları olmalarına rağmen, onu öldürmek istemelerine rağmen, onun davetini engellemek için mallarını, canlarını, her şeylerini feda etmelerine rağmen bir defa dahi kardeşlerim bu insanların bu meseleyi dillendirdiklerini göremezsiniz. Niye kardeşlerim? Çünkü o günkü müşrikler bugünkü müşriklerden daha kaliteliydi. O günkü müşrikler kendi inandıkları davaları için canlarını, mallarını, kanlarını, gözlerini kırpmadan verdiler. Yani mesela Ebu Cehil kardeşlerim batıl davası için canını, yani gözünü kırpmadan canını vermiştir, malını vermiştir. Bu yolda hayatını feda etmiştir. Aynı şekilde mesela Velid İbn Mughire gibi, mesela diğer önde gelen Mekke müşrikleri hakeza kardeşlerim, hayatları boyunca İslam diniyle mücadele ederek hayatlarını devam ettirmişlerdir. Yani o zamanki müşrikler kardeşlerim bugünkü müşriklerden daha kalitelidirler ve daha samimidirler. Bugünkü müşrikler münafıktırlar kardeşler. Yani menfaatleri için yapamayacakları şey yoktur. Yarın öbür gün İslam mesela güç kazansa, güçlense İslam dinine tabi olduklarını iddia edecekler. Yani nabza göre şerbet, zamana göre e, davranan bu kalemun dediğimiz, yani bu kalemun diye bir tane varlık vardır biliyorsunuz kardeşlerim. Kertenkeleye benzer. Herhangi bir şeyin üzerine gittiği zaman oranın o üzerinde bulunduğu cismin rengini alıyor. Bunlar da böyle olan insanlar. Bu feministler, yani işte feminist dediğimiz kadın hakları savunucuları sözde olan bu kadınları kardeşlerim hiçbir zaman, yani bu ya da bu kuruluşları hiçbir zaman işte dokuz yaşında hamile kalmış olan çocukların haklarını savunduklarını göremezsiniz. Yani bugün mesela e, Avrupa'da ya da mesela günümüzde de, yani Türkiye'de de bu fuhuş yani küçük yaşlara kadar düşmüştür. Yani yaşları daha küçük olmasına rağmen zina yaptıklarından dolayı, fuhuş yaptıklarından dolayı hamile kalmış olan, zina yapan insanlar görüyoruz. Bunları bir gün bile dillendirdiklerini göremezsiniz. Ama küçük yaşta mesela bir insan Evlenirse vay yobazlar, vay şöyler, işte çocuk yaşta kalı, çocuk yaştaki bir kızla evlendi, hakkında dava açarlar, hapse atarlar. Yani bunların hepsini görürsünüz. Bunların hepsi nedir kardeşlerim? Vakada gücü elinde bulunduran işte bu kafir, bu şirk toplumunun kendi hevalarına göre uydurmuş olduğu kanunlara tabi olmalarından dolayıdır. Baktığımız zaman aynı kanunlar işte dokuz yaşında zina yapan bir çocuğa ya da dokuz yaşında fuhuş yapan bir çocuğa herhangi bir yaptırım uygulamamaktadır. Ama dokuz yaşında evlenen bir çocuk olursa, yani çocuk yaşta onların kanunlarına göre evlendiğinden dolayı işte annesi babasına varıncaya kadar hapis cezasıyla cezalandırıyorlar. Yani bunun sebebi de nedir kardeşlerim? Şeytanın onlara vahyetmesi ve toplumu ifsad etmesi. Yani ne yapıyorlar kardeşlerim? Evlilik hayatını zorlaştırıp insanları fuhuş yapmaya, işte gayri ahlaki yollar üzerinden e, bu şehvetlerini gidermeye ne yapıyorlar kardeşlerim? İnsanları sevk ediyorlar. E, böyle insanlara bizim söyleyeceğimiz kardeşlerim, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, evliliği üzerinden daveti baltalamaya çalışan, dinimizi kötülemeye, karalamaya çalışan e, insanlara bizim diyeceğimiz kardeşlerim, vallahi Mekke müşrikleri e, sizden daha çok bu vakaya sahipti, e, bu vakanın e, e, teferruatlarına, şeylerine vakıftılar. Yani bu evliliğin nasıl gerçekleştiğini sizden daha iyi biliyorlar. Eğer o bir kusur olmuş olsaydı muhakkak ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem davetini engellemek için onu kullanırlardı. Kaldı ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dine zarar verebilecek, ondan sonra dindeki davetini, yani din davetini etkileyebilecek herhangi bir şey yapmasına Allah Azze ve Celle izin vermezdi. Yani buna müsaade etmezdi. Yani eğer öyle bir şey olmuş olsaydı muhakkak, yani eğer bu fiil gerçekten bizim dinimize, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin içinde yaşadığı toplumun örfüne aykırı bir şey olmuş olsaydı muhakkak ki Allah Azze ve Celle buna müdahale ederdi. Yani Allah Azze ve Celle'nin Peygamberimize müdahale ettiğinin bir sürü delili vardır. Mesela Abbasa suresinde Abdullah bin Mektum radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip ona bir şey sormak istiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Mekke'nin önde gelen insanlarına davet yaptığı sırada onunla ilgilenmediğinden dolayı Allah Azze ve Celle ayet indirip onu uyardı mesela. Yani bunun gibi, yani çünkü onun söyledikleri, onun dinde yaptıkları Allah Azze ve Celle ona vahyettikleridir. Yani o kendi hevasından konuşmaz. Onun söyledikleri, onun yaptıkları din hususunda Allah Azze ve Celle ona e, emrettikleridir, ona vahyettikleridir. Yani bu meseleyi bu şekilde görmemiz lazım. Tabii kardeşlerim, böyle insanlara yani bunu söyleseniz dahi, yani bir insan eğer e, derdi İslam dini kötülemek ise, karalamak ise tabii ki sizin bu söylediklerinizin herhangi bir e, anlamı olmaz, herhangi bir faydası da olmaz. Ama gerçekten böyle bir meselede kafası karışmış, yani bu böyle e, zındık insanları duymuş, kafası karışmış olan bir insan olursa e, bizim bu söylediklerimizin e, o kafa karışıklığını gidermek için e, hakkı arayan insanlar için yeterli bir husustu. Yani bu meseleyi bu şekilde anlamamız lazım. Kalkıp da işte e, sırf işte böyle insanların e, karşısında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i savunmak için işte yok on altı yaşındaydı, yok on yedi yaşındaydı, yok on dokuz yaşındaydı gibi e, doğru olmayan e, şeyler söylememiz de kardeşlerim caiz değildir. Bu e, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in annemiz Ayşe radıyallahu anha ile olan evliliğini bizim gizleyeceğimiz, bizim işte üzüleceğimiz, bizim e, yani dinimize zarar verecek herhangi bir yönü yoktur. Tamamen e, normal bir şeydir. Yaş farkı hiçbir zaman önemli değildir. Bugün görüyorsunuz kardeşlerim, mesela zengin olan insanlarla, ünlü olan insanlar var, televizyon sahipleri falan. İsimlerini vermemize gerek yok. Yani medyada biliyorsunuz kendilerinde kızlarından daha küçük insanlarla, yani e, kendi kızlarından daha küçük yaşta olan insanlarla evleniyorlar, arkadaşlık ediyorlar, zina ediyorlar. Bunu bütün toplumun gözü önünde yapıyorlar ve hiç kimsenin bunu kınadığını, hiç kimsenin işte ya nasıl olur da aranızda bu kadar yaş farkı var, adam işte e, kızın üç e, yaştan daha fazla bir yaşa sahip ama kimse e, kınamıyor. Ama konu İslam'a, Müslümanlara gelince görüyorsunuz ki kardeşlerim bu çevreler sırf bizim dinimizi gerici, gerici bir dinmiş gibi, işte Müslümanları yobazmış gibi göstermek suretiyle böyle şeyleri dillendiriyorlar. Böyle insanlara vereceğiniz cevaplar da bunlardan olması lazım. Yani medyada tanınan, bizim ülkemizde tanınan bir sürü insan vardı. Gerek erkek gerek kadın kendilerinden çok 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 küçük yaştaki insanlarla zina yapıyorlar, evleniyorlar, arkadaşlık ediyorlar, dostluk ediyorlar, sevgili oluyorlar. Bunun gibi gayri ahlaki, gayri İslami olan e, faaliyetlerde bulunmalarına rağmen kimsenin kınadığını e, göremezsiniz. Bunun medyada dillendirdiğini de göremezsiniz. Niye? Çünkü e, medya olsun, yani toplumu yönlendiren e, kanallar olsun ya da kesimler olsun, bunlar e, İslam dinini kendilerine hedef aldıklarından dolayı, İslam dinini e, kendilerine, kendi yaşam tarzlarına, kendi düşüncelerine, kendi akidelerine bir e, tehlike, bir tehdit olarak gördüklerinden dolayı her şeyi E, işte İslam dinine yorarak İslam dinini kötülemeye çalışırlar. Halbuki kardeşlerim, bizim dinimiz paktır, bizim dinimiz tertemizdir. Müslümanlar yanlış yapabilir ama bu İslam dinine mal edilemez. Yani İslam dini e, kendi zatında tertemizdir. Mahsumdur, herhangi bir kirliliği, herhangi bir kusuru da dinimizin yoktur. Biz Müslümanların yanlışları vardır, kusurları vardır, hataları vardır. Bu da İslam dinini bağlamaz. Yani bizi fertler olarak bağlar diyoruz ve ahiru davana velhamdülillahi rabbil alemin.